Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Kalktık. Duşumuzu aldık. Şimdi yolumuza çıkıyoruz. Başlanan ülke ne? Norveç. NL Hollanda. Sürüşümüzü başlattık. Adresimize doğru yürüyoruz. Şimdi parkımızdan çıkış yapacağız. Arabamız uzun, uzun süredir çalışıyor. Parkta duş varmış arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Geldim şimdi baktım. Parkta duşumuzu aldık. Çıktık, devam ediyoruz. Akşam geldim. Dün akşam üzeri. Parkta tuvaletler varmış ama hani onun gözüm çarptı ama duşmuş yazmıyordu. Ben de akşam gece tuvalete gittiğimde baktım duşlar da var. Hemen sabaha karşı geldim. Duşumu aldım saat 5 gibi. Çünkü burada millet 4-5 gibi çok ayakta durmaz. O sırada geldim duşumu aldım. Sebebi de burada duşakabinlerde perde, kapı yok. Yani araya bir sunta ayırıyor sadece. O yüzden ya da plastik bir kabin ayırıyor. O yüzden kimsenin olmadığı saatte geldim. Kimseye de gözükmeden duşumuzu en köşede aldık, çıktık. Bu sağdaki yer arkadaşlar bu arada. Bayağı büyük. Adamlar helal olsun, şoförü düşünmüşler. Parasız park, duşu var, tuvaleti var, sıcak suyu var. Allah helal olsun. Yani bize kalsa burayı çoktan 5 euro yapmışlardı. Devletin yeri dememişlerdi, yapmışlardı yani. Hatta yetmez özelleştirelim derler, 10 euro yaparlar. Burası Norveç derler, 20 euro yaparlar. Bizde genelde böyle arkadaşlar olaylar, biliyorsunuz. Şu anda yavaş yavaş yolumuza çıktık. Böyle seyahat ediyoruz. Bu arada başlatmamışız.